Kitap pazarlaması gibi.
Zaman ha, ansiklopedi gittiğin zaman esasında bir yerde pazarlamacılık da yapıyorsunuz. Doğru esasında. O zaman ne yapıyorsunuz? İlk önce kitabı tanıtıyorsunuz.
Evet.
Sonra satıyorsunuz. Esasında bu e, yani kapıdan kapıya satış dediğimiz şey.
Hı hı. Doğru doğru, evet.
Bir esasında pazarlama ile satışı iç içe. Çünkü ilk başta tanıtım yapmanız gerekiyor.
Evet.
Ama e, satış olayı biraz farklı. Satış ne yapmak gerekiyor? Pazarlamanın e, gerekli işleri yaptıktan sonra yaratmış olduğu talebi karşılamadır.
Evet.
Satıcının yaptığı şey olur. Bir talep yaratılır.
Hı hı.
Arz, e, talep yarattıktan sonra ise siz bir şekilde oluşan arzı karşılarsınız satıcı olaraktan.
Arz edersiniz onu. Tabii, tabii. Evet.
Ama bugün mesela baktığımız zaman bugün en çok nedir Türkiye'de? Perakende sektörü vardır.
Hı hı.
Şimdi bu tezgahtar esasında baktığımız zaman onlar biraz satıcı esasında ama tabii biz bunlara danışman diyoruz.
Evet.
Şimdi biliyorsunuz artık satış danışmanı deniyor.
Satış danışmanı deniyor. Evet.
Yani neredeyse bu satış kelimesinden biz rahatsız oluyoruz ama hep şunu derim. Bugün bir avukat, politikacı ne yapıyor? Satış yapıyor.
Evet.
Değil mi? Bu, veya doktor. Hepsi yapıyor.
Herkes yapıyor.
Ben şunu hep derim esasında. Bugün bir, bir gün doktorla satıcı arasında hiç fark yoktur. Ne fark vardır? Doktora gittiğiniz zaman sizin ihtiyacınız belirlenmiştir. Başınız ağrıyordur.
Hmm.
Doktor ama üzerine atlarsınız. E şöyle düşünün ben dedim esasında. Bir gün evinizde parti vereceksiniz ve plazma T V ihtiyacınız var.
Evet.
Müthiş bir ihtiyaç var ve bir saat kapanması var. Ve tek sadece diyelim Teknosa dükkanı var.
Evet.
Şimdi o dükkan içine girdiğiniz zaman siz bir doktora gittiğinizde ne hissediyorsunuz? Onu hissediyorsunuz. Demek ki yeterince talep oluştuğu zaman satış esasında oluyor. E demek ki bizim ne yapmamız gerekiyor satışçı olaraktan? O isteği ve motivasyonu o doktora gittiğimiz seviyeye getirmek. Bunu hatta dünyanın en iyi eğitimcilerinden Anthony Robbins son Amerika'daki verdiği eğitimi söylüyor yani.
Evet.
Satışçının tek görevi vardır. Karşınızdaki kişinin istek ve motivasyonunu belli bir seviyeye getirip onun almasına ön ayak olmak.
Yani isteğini ihtiyaca mı çevirmek? İhtiyaç haline gelince alıyoruz biz çünkü genelde.
Yok, istek. İnsanlar genelde ihtiyaç almazlar, istek alırlar.
<laughs>
İhtiyaç almıyoruz yani çoğu zaman. Yani ihtiyaç diye gidiyoruz ama
Hayır, ihtiyaç konumuna gelmesini, yani böyle hani zaruri bir hale gelmesini.
ha, tabii tabii kurumsal satışta ihtiyaçtır.
He.
Ama bugün perakende sektörü gitti. Bugün hanımlara baktığın zaman ayakkabı diye girer, elbise alıp çıkar.
Evet, kesinlikle.
E, ne oluyor orada? İhtiyaç mı istek mi?
Evet.
E, veya bir kilo elma almak için gidiyorsunuz, markette ne varsa alıp götürüyorsunuz. E, demek ki bu ihtiyaç değil. İhtiyaç olsa insan sadece bir deftere şey kağıda yazıp bir dükkana gireriz alırız.
Evet.
Hiçbirimiz bunu yapamıyoruz. Demek ki istek de var bu işin içinde.
Şimdi e, doğru ama benim de kafamdan hep şu geçiyor. İsteklerimizi erteleme ihtimalimiz olabiliyor. Ama ihtiyaç haline gelince, yani dediniz ya hani evde parti var, plazma televizyon lazım. Başka kurtuluş yok. O artık ihtiyaç haline gelmiş.
Doğru.
Yani o çözülecek, onu almazsa bitecek durumda.
Doğru. Doğru. İhtiyaçtır.
Bir arkadaşım var, e, sizden iyi olmasın. O da böyle eğitimci, e, danışmanlık falan yapıyor. Adını söylemeyeyim, reklam olmasın şimdi. E, belki hoşuna gitmez söylediğim şey. E, o kendi ailesiyle ve eviyle birlikte bunu yaptığını söylüyor. Yani pazara ya da bir alışverişe gittiğimizde beş yaşındaki çocuğuna diyor ki bu istek mi ihtiyaç mı diyor bir şey istediğinde. E işte e, istekse e, erteleyelim o zaman diyor. Şimdi paramız yok, sonra alalım.
Doğru.
İhtiyaçsa zaruridir, alalım hemen. Diyelim ki bir çocuk kamyon beğeniyor. Ya istek mi ihtiyaç mı? Evde var mı başka kamyon? Var. O zaman bu bir ihtiyaç değil, istek. Hadi erteleyelim.
Doğru. Doğru.
Vallahi diyor Hakan kurtuldum diyor. Her istediğini almaktan artık diyor rahatladık diyor. <laughs> Bilemiyorum.
E doğru, insan çok... Şimdi ne yapıyoruz esasında?
<clears throat>
E, istek duygusal bir karar.
Evet.
İhtiyaç mantıksal.
İhtiyaç mantıksal.
E biz ne yapıyoruz genelde? Aldıktan sonra mantığımızı çalıştırıyoruz. Ama o anda duygularımızı yönetiyor. Gayet doğal insanın e, baktığımız zaman insan e, yüzde yetmiş sekiz duygulardan e, geri kalan kısmı e, tamamen mantıktan oluşuyor.
Duygulardan tabii.
O yüzden duygular her zaman daha baskındır.
Evet. Evet.
Yeter ki bunu biz kontrol edebilelim.
Hı hı.
Ama bu kadar televizyon kanalı, bu kadar medya varken e, maalesef biraz fazla bir...
<laughs> Çok zor tabii. Çok zor. Ve sürekli de kontrol edilemeyecek hale getirilmeye çalışılıyor. Yani bu tersten baktığımızda bu bizim mesleğimiz sonuçta.
Aynen.
Biz bizim de işimize geliyor istekleri ihtiyaç haline getirilmesi ama kendi üzerinize geldiğinde bazen rahatsızlık duyabiliyorsunuz.
Şöyle ben başka şekilde, başka bir şekilde yaklaşayım olaya.
Hı hı.
Öfke bize zararlı bir şey midir? Zararlı bir şeydir.
Evet.
Peki o zaman öfkemizi niye kontrol edemiyoruz? Öyle baktığın zaman. Yani isteğimizi niye kontrol edemiyoruz? Öfkemiz de aynı şekilde.
Evet.
Öfkenin zararlı olduğunu bilmemize rağmen sürekli sergiliyoruz.
Evet.
Aynı şekilde istek, istek de ona benziyor. Öfkeyi ne zaman yüzde yüz kontrol edemezsiniz, isteklerinizi yüzde yüz kontrol edemezsiniz.
Evet. Doğru. Mesela tatile gitmek bir istek midir, ihtiyaç mıdır aslında?
Bazen ihtiyaçtır, bazen istektir. Mesela ben her gün tatile gitmek istiyorum mesela.
Şimdi yani <laughs> yani işte beş yıldız bir otelde her yıl kalmak istek mi, ihtiyaç mı?
<laughs> Ama
Ee, aslında bu bir istektir değil mi?
evet, tabii.
Yani direkt ihtiyaç değil. Yani onun yerine başka bir yerde de kalırsınız.
Çadırda da kalabilirsiniz.
Çadırda da kalabilirsiniz.
Aynen.
Ama işte hani e, devre mülk tarzı ürün satan insanlar bunu istekten ihtiyaca çekmeye çalışıyorlar. Oradaki tüm sistem şey üzerine kuruluyor. Eğer tatil yapmazsan sen yaşamayan bir insansın gibi.
<laughs> Aynen.
Oradan istek ihtiyaca dönüyor tabii.
Doğru, doğru. Yani insanın bilinçaltını doğal olaraktan, yani reklamlar ve diğer mecralar bizim bilinçaltımızı hazırlıyorlar bizlere.
Evet. Evet.
O yani oradaki ihtiyacı onlar yaratıyor. Yani o
Evet, evet çok doğru. Peki Taner Bey, e, gerçekten çok hoş bir kitap.
Teşekkür ederim.
Bölümleriyle, anlatımıyla dört ayda yazıldı diye hani millet de şey yapar böyle ben bunu dört senede yazdım falan deseniz belki daha değerli olacak belki de ama hani böyle ya bir, bir çırpıda yazmış bu adam falan diyecekler belki de ama dört, dört ay değil tabii bu.
Bu kadar para vermiyor. <laughs>
Kaç yıllık iş deneyimi var. Üzerine artı dört ay demek lazım değil mi?
Bununla ilgili çok biliyorsunuz hikaye var yani adam yani yüz kere bir taşa vurmuş, kırılmamış.
Evet.
Sonra son bir darbeyle kırmış.
<laughs>
Yani esasında son kıran, o darbe de son kıran. Yani bu tip kitaplar da on senelik bir deneyimdir.
Tabii, tabii kesinlikle.
Siz yazma süresine bakmayın, o bilginin toplanma süresi on senedir. Minimum on sene bir de hayat tecrübesidir.
Doğru, doğru, doğru. Peki şunu söyleyeceğim. Ee, bizi daha çok izleyen KOBİ'ler var, efendim şu anda belki çalışmayan, evinde oturan insanlar var. Satış mesleği çok beğenilen, sevilen bir meslek olamadı Türkiye'de. Böyle bir problem oldu. Yani yakında kız da vermeyecekler satışçıya herhalde.
Evet, doğru.
<laughs> Biz bunu geliştirmek için tabii elimizden geldiği kadar çaba sarf ediyoruz ama hani bazı insanların da mizacında yok satış yapamamak.
<laughs> Doğru.
Buna inanıyor musunuz? Yoksa herkes satışçı olabilir mi aslında?
Evet. Doğru esasında Türkiye'de özellikle kötü bir algı. Hatta çok komik. Benim her gün e, evime girerken kapımızda bizim satıcılar ve pazarlamacılar giremez yazıyor.
Ya çok kötü.
Ya diyorum bazen düşünüyorum, demek girmemem lazım buraya. <laughs> Her gün aynı şeyi yaşıyorum ben.
<laughs> Evet.
E, Bugün baktığımız zaman tabii satıcılık kötü bir şey değil esasında yani. Ama tabii ki Türkiye'deki bir sürü ısrarcı ve değişik sebeplerle bu, bu algı yaratılmış durumda yani. Bu kamuoyunun inandığı bir şey.
Evet.
Bugün dediğim gibi bugün avukatta, bugün doktorda hepimiz biraz, hepsi bir şey fikri ikna etmeye çalışıyorlar.
Hı hı.
Herkes bir, ama bunun yapış tarzı farklı.
Evet.
Ama bugün ikna etme yeteneği olmayan bir insan üst kademede yükselemez iş hayatında. O yüzden ben satışın çok gerekli olduğunu. Ha, bu doğuştan değil mi? Tabii bunu hep ben eğitimlerine soruyorum. Ee, doğuştan olması aynı zeki olmak gibi. Bugün zeki insan başarılı olacak diye bir şey yoktur. Benim iki tane oğlum var. Birisi daha çok öğreniyor, çok aşırı, birisi daha yavaş öğreniyor.
Hmm.
Bu zeki olanının bir avantajıdır. Ama çalışmadığı için öbürsü ondan daha iyi not alıyor. Satışta da yetenekleriniz vardır doğuştan.
<laughs> Evet.
Yani dışa dönük olmak. Bakın dışa dönük, içe dönük olmak, bunu siz kontrol edemezsiniz. Hiç, bu değiştiremiyorsunuz.
Evet.
Hiç mizaçtır.
Mizaçtır bu sonuçta.
Değişmez bu.
Evet.
Ee, o yüzden dışa dönük olmak bir avantajdır. Ama içe dönük bir insan da satışçı olabilir.
Avantajdır. Hmm.
Daha çok dinleyerek olabilir. Farklı bir metodoloji.
Evet, evet, evet.
E, belli yetenekli olması sizi hızlandırır.
Evet.
Ama kesinlikle eğitilebilir bir yetenektir satışçılık. Ben ona inanıyorum.
Hatta son zamanlarda Jeffrey Gitomer de bunu söylüyor biliyorsunuz. Satışçıya benzemeyen satışçı kavramı diye bir şey çıktı. Yani e, deşifre oldu satışçı aslında. Hani böyle konuşması, tavrı, işte hallederiz, ederiz, yaparız şeklindeki e, tavırlarıyla deşifre oldu.
E tabii.
Ben hep eğitimlerimde şey diyorum, satışçıya benzemeyen satışçılar daha başarılı. Hani baktığınızda başka bir meslek grubundanmış gibi görünüyor. Ama o bir satışçı, işte dinleyen satışçı belki.
Dinleyen satışçı.
Değil mi? Bir kabuk değiştirdi değil mi satış? Yani yetmişlerin, seksenlerin satışçısı iki binlere geldiğinde herhalde bir kabuk değiştirdi.
Tabii. Veya çok bir de tabii karşınızdaki müşteri de belirliyor sizin ne tür. Mesela bugün mesela ben teknoloji satıyorum.
Evet.
Ee, bizim bir sürü satış destek elemanlarımız vardır. Bunlar tamamen tekniktir. Yani göze bakamazlar, müşterinin suratına bakmazlar, ondan sonra not almazlar.
Hmm. Evet.
Yani bütün dediğimiz her şeyi yanlış yaparlar. <laughs> Ama o kadar çok bilgiye sahiptir ki müşteri onlara saygı duyar.
Evet.
Ve bu insanlar bir şey söylediği zaman karşı tarafta çok ciddi bir şekilde ikna eder, güvenir.
Evet.
O yüzden baktığımız zaman belli sektörlerde sizin satış yetenekleriniz olmasa bile bilginizle ve tavrınızla e, karşı ikna edebilirsiniz. Dediğiniz odur yani belli sektörlerde satış yeteneğine sahip olmadan belli şeyleri düzgün yaparak da iyi satış yapabiliyorsunuz.
Evet.
Yani illa herkes dışa dönük, güler yüzlü, e, entelektüel, yani bunun olması tabii avantaj.
Herhalde evet. Evet, evet, evet.
Biz tabii yani kitapta olan şeyi biz ideali yazıyoruz. Ama buna sahip olmadan işinizi çok iyi biliyorsanız, bir doktor gibi, avukat gibi kesinlikle bir müşteri kitleniz olacaktır sizin.
İdealini yazıyoruz tabii. Hı hı. Yani hiç eskimeyen bir kavram herhalde ürünü tanımak değil mi? Yani ürünü doğru tanıdığınız zaman, ki bunu e, ben hiç unutmuyorum, bir esnaf söyledi. elli yıllık bir esnaf söyledi. Dedi ki ürünü tanımak satışı yüzde elli getirir dedi. Şaştım kaldım. Yani ben de aynı şeyi söylüyorum. elli yıllık bir esnaf da aynı şeyi söylüyor. Sonuçta aynı yerdeyiz. Belki söylemediğimiz bir şey ürünü nasıl tanımalı? O bildiği şey, onun anlattığı başka bir şey, benim anlattığım belki başka bir şey olabilir. Ama ürünü tanımak herhalde hala modası geçmeyen ve hiçbir zaman geçmeyecek bir kavram değil mi?